Dernek olarak tüm üyelerine Allah bin kere razı olsun. Çok memnun olduk. Diyeceğim o kadar.
Evet. Bu,
Sizin düşüncelerinizi alabilir miyim abi?
Abi ismim Selahattin Nazlı. Siz hiç hayır yok.
yani neler hissediyorsunuz?
Buralıyım.
Neler hissediyorsunuz şu anda?
Ya çok çok mutluyum abi.
Bayram öncesi eviniz teslim edildi.
Çok mutluyum.
Evet.
Çünkü iki senedir abi orada çadırın içinde yattım. Şu an tertemiz bir evimde oldu. Bu hepinizden çok teşekkür ederim yalnız. Hayır yapmasanız bu yetti bana zaten.
Evet. Ee, ne işlemler yapıldı mesela?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz buraya
İlk talep e, kaba sıvaydı galiba altı metreküp.
ilk bizden e, gazeteci kardeşimiz Murat Gürkan'ın bizden istediği sekiz metre bir harçtı. Sonra biz harcı gönderince gelip baktık ki harcı bırakın, buranın baştan sona yapılması lazım. Çünkü vatandaşımız laylonun içinde yaşıyordu iki senedir. Laylonun da zaten fotoğraflarını görmüşsünüzdür. Biz de dedik harç da olmaz. Biz komple bu işi ele alalım. Ekip arkadaşlarımla konuştuğumda onlar da seve seve katkı yaparız dediler. Allah tekrar diyorum hepsine razı olsun. Bugün anahtar teslimi yaptık, kendilerine teslim ettik.
Yani
Pencereleri yapıldı. İçeriye fayans yapıldı.
A'dan Z'ye bir evde yapılması gereken elektrik, elektrik altyapısı, su altyapısı, fayansı, mutfağı, sıvası, alçısı, tavanı.
kapısı, penceresi.
Yani bir inşaat, yani şöyle düşünün. Bir çocuk doğuyor. Bir çocuğu büyütmek için ne yapmak lazım? Emek sarf etmek lazım. İnşaat da bizim için bir çocuk gibi. Biz de buraya aldığımızda yeni doğmuş bir çocuk gibiydi. Tamamladık, teslim ettik. Mobilya gönderiyor. Mobilya takımı. Diğer türlü perdeci aradı. Ben dedi kornejlerini takayım dedi. Biz de tamam dedik. Onlara da sayenizde teşekkür ediyorum.
Hiç hayır yapmadan ömrümün sonuna kadar da yetti bana.
Allah razı olsun, sağ olun. O yeterli bana.
Aynen, aynen.
Tamam mı? Ya ekip arkadaşlar hep beraberiz. Yalnız değiliz yani.
Allah razı olsun abi. Hepinizden de razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Güle güle otur, tamam mı?